Bak Neler Oldu kanalından herkese merhaba dostlar, kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Kötü haberle sizle birlikteyiz. Koronavirüsten dolayı vefat eden Haydar Dümen kimdir, kaç yaşındaydı? Uzun yıllar gazetede köşe yazarlığı yapan ve cinsel terapi alanındaki uzmanlığıyla bilinen Dümen toprağa verildiği öğrenildi. Haydar Dümen, bin dokuz yüz otuz bir yılında Uşak'ta İkisaray köyünde doğdu. doksan bir yaşındaydı, ortaokul ve lise ikinci sınıf bitene kadar Uşak'ta okudu. Lise son sınıfı ise Afyon'da okudu. Dümen, İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden bin dokuz yüz elli beş yılında mezun oldu ve bin dokuz yüz elli sekizde nöropsikiyatri uzmanı oldu. yirmi beş yıl devlet hastanelerinde çalıştıktan sonra bin dokuz yüz seksen yılında emekli oldu. Daha sonra araştırma ve yazın hayatına giren Dümen, özellikle cinsellik üzerine yazdığı kitaplarla dikkatleri üzerine topladı. Özellikle medyada cinsel problemler üzerine konuşmalar ve röportajlar yaptı. Haydar Dümen, Güzin Abla gibi dert dinleyen gazete köşe yazarlığı yaptı. Özellikle cinsel yaşam konusundaki problemleri değişik bir mizah anlayışı ile kaleme alarak cevapladığından geniş bir okuyucu kitlesine sahip oldu. Haydar Dümen, yirmi üç kitap yazmıştır. Dümen, bin dokuz yüz doksan iki yılından beri kendisinden otuz iki yaş genç olan Gül Dümen ile evlidir.